Ve çok güzel bir oyun oynayacağız ve şimdi göstereceğim. Evet. Kılıç vuracağız ama bakın böyle vuracağız. Bakın nişan aldım. Aha, buna vuralım. Aha, bakın çok iyi biliyorum. Çok öğrendim ve video çekeyim dedim. Biraz daha geçsin kazanayım bunu. Kafana vurayım biraz. Ben çok oynayabilirim. Ay yanlışlıkla. Uuu. Çarpmamış. İyi. İyi oynuyorum. Evet. Kafana vurabilirim. Evet. Hayır. Of. Şimdi kafayı vurma. Biraz. <laughs> Bakın. Bakın. Şimdi nereye çarptı. Uuu. <laughs> Şimdi nereye geçeceğiz? Vurayım bir yere. Bakmak istemiyorum. Of, şimdi de elini vurayım. Yapabiliyorsam. <laughs> Çok eğlenceliymiş ha. Şimdi de tam kalbini. Of of of. Şimdi de tam kanına. Oh, şimdi tam gözüne. Ah evet, gözüne. Evet arkadaşlar, videomuzu kapatacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geleceğiz. Takipte kalın. Hoşça kalın.